dört Haziran yayını yirmi bir yaşındaki otizmli Gizem Dünki'nin kaybı ile başladı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Anne Hülya Hanım kızının sosyal medyadan biriyle tanıştığını bildiğini ve görüşmelerine izin vermediğini söyledi. Annenin işe gitmesini fırsat bilip evden kaçtığı öğrenildi. Gelen ihbar üzerine İzmit Gölcük civarında Gizem'in görüldüğü öğrenildi. Müge Anlı yayında Gizem'in Kocaeli'nde kaybolup Sakarya'da bulunduğunu söyledi. Diğer bir kayıp ise iki çocuk annesi Nebahat Astekin'di. Dün yayında bulunduğu haberi alınmıştı. Nebahat bulunduğunda eşinin onu alması için beklediğini söylemişti. Maske satarak geçimini sağladığı öğrenilen Nebahat Hanım yayına bağlanmak istemediğini iletmişti. Hakan Astekin'in karısından boşanmak istediğini tekrar dile getirmişti. Ayrıca asker kaçağı olduğu da öğrenilen Hakan Astekin'in boşanma davası açmamasının nedeninin bu olduğu öğrenilmişti. Dün yayından sonra aile kızlarının yanına gitti. Nebahat ailesini görünce istemediğini dile getirdi. Diğer başka bir kayıp ise on altı yaşındaki Sinem'in İzmir'de kaybolmasıydı. Aile kuzeni Eren'in getirdiği kangal sucuğu yedikten sonra, kızı Sinem'in Eren'i sevdiğini söyleyip daha sonra da kaçırıldığını dile getirmişti. Aile kızını kaçıran kuzeninin kendi evlerinde onları rehin aldığını söylemişti. Bugün yayında Eren'in ve Sinem'in aileleri karşı karşıya geldiler. Eren'in ailesi Sinem'in ailesinin nişan yüzüğü takmayı istediklerini söyledi. Sinem'in annesi yeğenimin getirdiği sucuğu yiyen kızım aşık oldu dedi. Diğer işlenen kayıp ise üç aylık hamile Hamide Cebeci. Suriye uyruklu iki çocuk annesi Hamide Hanım'ın otuz bin Türk lirası altın ile kaçırıldığı düşünülmüştü. Hamide Hanım'ın eşi taksiciyle konuştuğunu ve taksicinin kendisine sakallı bir adamın yanına Hamide Hanım'ı bıraktığını söylediğini dile getirmişti. Hamide Hanım'ın eşi Hamide Hanım için sürekli telefonda olduğunu söyledi ve şifresini bilmediği için kiminle konuştuğunu bilmediğini dile getirmişti. Hamide Hanım'ı götüren taksicisi yayına bağlanmıştı. Telefonda gösterdiği konuma götürmesini istediği ve Türkçe konuşmadığını söyleyen taksici, parayı sakallı adamın verdiğini de eklemişti. Ekrana sakallı adamın fotoğrafı gelmişti. Taksici de fotoğrafı görüp sakallı adamın o kişi olduğunu tespit etmişti. Yayına ismini vermek istemeyen izleyici bağlandı ve Hamide Hanım'ın hamile olmadığını söyledi. Hamide Hanım'ın amcasının oğluna kaçtığını ve eşinin de Hamide Hanım'ı altınlar için aradığını da ekledi. Hamide'nin kaçtığı Abdullah Bey ise Hamide Hanım'ın yanında olduğunu söyledi. Kaybolan kadının eşi ise Hamide Hanım için eğer kendisi gittiyse çocukları da alsın dedi.
Son işlenen konu ise kayıp Firdevs Öztürk ve Mehmet Turhan. üç Haziran yayınına Firdevs Öztürk'ün ablası da katılmıştı. Abla, Firdevs Hanım'ın kaybolduğu gün kendisine geleceğini fakat gelmediğini dile getirmişti. Mehmet Turhan'ın ablası Meliha Hanım, Mehmet Turhan'ın da Yusuf Turhan'ı öldüreceğini söylediği ifade etmişti. Büyük abla Meliha Hanım, Mehmet ve Yusuf cinayetleri beraber işlerlerdi, Yusuf tek başına cinayet işleyemezdi, tuzak kurmuştur demişti. Yusuf Turhan'ın kardeşi Sema'yı da diri diri toprağa gömdüğü öğrenilmişti. Röportajı ekrana gelen bir görgü tanığı Yusuf Turhan ve Mehmet Turhan'ın kardeşleri Havva'yı öldürdüklerini ve diğer kardeşleri Sema'yı diri diri toprağa gömdüklerini söylemişti. Ekranda Mehmet Turhan ve Firdevs Öztürk'ün kaybolduklarını gördüğünde bu olayın ucunda Yusuf Turhan'ın olduğunu düşündüğünü söylemişti. Yayına ismini vermek istemeyen Yusuf Bey'in cezaevinden bir arkadaşı katılmıştı. Yusuf Turhan ve Mehmet Turhan'ın kendilerini dolandıran kişiyi öldürüp kuyuya attıklarını söylediğini anlatmıştı. Firdevs Hanım'ın kardeşi ablasının kaçmak gibi bir niyeti olmadığını söyledi. Bugün yayında ise kaybolan çiftin çocukları Yusuf'un Kayseri'ye gidip ifade vereceği öğrenildi.